WildBrain.
Biz burada yaşıyoruz, birlikte oynuyoruz.
Topsy.
Bak biz bize benziyoruz, dostluğumuz sonsuz.
Kaçamazsın.
Biz her şey oluruz, hayal edelim yeter. Oyunlar oynuyoruz, eğlence hiç bitmez. Biz burada yaşıyoruz, bizimle oyna hadi. En iyi dostlar burada.
Merhaba.
Merhaba. İşte biz Topsy <laughs> Pasta yapıyoruz.
İşte biz. ve Tim. Hadi.
<laughs> Özel pasta.
Tekrar yapayım mı?
Evet.
Evet.
Hazır mısınız? Üç, iki, bir.
Üç, iki, bir. Annemle babam dışarıdayken bugün bize bakıcımız Daniel bakıyor.
Çünkü onların evlilik yıl dönümü.
Altı yıl önce bugün evlenmişler.
Oh, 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 oh.
<laughs> Hey.
Hadi, hadi. Ah.
Hey.
Daniel annemle babama sürpriz pasta yapmamıza yardım ediyor.
<laughs>
İşte oldu.
Çok yumuşak görünüyor.
Aa, evet öyle.
Unu kim elemek ister?
Ben, ben, ben.
Ben.
Tamam Topsy, sen tut, ben dökeyim. Tim de sallamaya hazır olsun. Hadi bakalım.
Salla, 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 salla.
Salla, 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 salla.
Salla, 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 salla.
Ortalığı temizlemeyi bitirdiğimiz zaman
Pasta da pişmişti.
ve soğumuştu.
Süslemeye hazırdı.
Oh, pasta nefis görünüyor.
Biliyorum, tadı da nefis zaten.
Pastayı ne zaman süsleyeceğiz?
Aa şimdi, neyle süslemek istersiniz?
Aa, buldum. Belki aa, annem ve babamın sevdiği şeylerle olabilir. Annem bu reçelli bisküvileri seviyor. İşte burada.
Babam da çikolata çubuklarını seviyor. Pastaya biraz çikolata çubuğu koyacağım.
Harika, bisküvili pasta.
Evet.
Hadi bakalım.
Nefis olacak.
Pastamız çok özel görünüyordu. Teşekkür ederim.
<laughs>
Şuraya tamam, çok iyi görünüyor, öyle değil mi?
Harika görünüyor. Aferin size Topsy ve Tim.
Bence pastayı evlilik yıl dönümleri için özel hale getirelim.
Tıpkı düğün fotoğraflarındaki gibi süsleyebiliriz.
Evet. Üç katlı özel bir düğün pastası yapabiliriz.
Evet, lütfen yapabilir miyiz Daniel?
Aa, üzgünüm Topsy ve Tim ama annenizle babanız dönmeden önce iki kat pasta daha yapacak kadar vaktimiz yok.
Başka pasta yapmamıza gerek yok. Bunları kullanabiliriz.
Evet, evet bütün tabakları süsleyip pastanın üstüne böyle koyarız.
Bu harika bir fikir Topsy ve Tim.
Ben pastamı yukarıda süsleyeceğim.
Ben burada yapacağım. Tabağıma annemle babamın resmini çizdim.
Ah, harika bir resim Topsy. Aferin sana.
Teşekkür ederim Daniel.
Aa, yapış şöyle. Ben bir çiftlik tabağı yaptım. Güzel.
Tim, gel de benimkini gör. Tabağıma bak Daniel.
Aa, çok güzel olmuş Topsy. Aferin. Şimdi git ellerini yıka da bunu pastanın üstüne yerleştirelim.
Tamam.
Sen de tabağını getirir misin lütfen Tim?
Hadi Tim.
Geliyorum. Bu bir çiftlik. Bak Daniel.
Aa, harika olmuş Tim. Ver bakalım.
Aa, tabağın çok güzel Topsy.
İkinizinki de çok güzel. Hadi bakalım.
Tabaklarımızı pastanın üstüne nasıl koyacağız Daniel?
Bence çikolata çubuklarını kullanabiliriz ama önce ellerinizi yıkamanız gerekiyor Tim.
Aa, evet.
Teşekkür ederim. Onu buraya koyalım. Topsy, ilk çikolata çubuğunu dikmek istersen eğer onu buraya koyacaksın.
İşte.
İşte oldu. Güzel bir delik açalım.
Bunu nereye koyayım?
Şuraya koyabilirsin.
Burası mı?
Harika oldu. Şimdi çikolata çubuklarının üstünde dengelemeye çalışalım.
Harika.
Evet.
Nasıl oldu?
Mükemmel.
Şimdi bir tane de
Buraya mı?
buraya, işte oldu. Yavaşça koyalım ki düşmesin.
Oo.
Harika.
İşte.
Çok güzel görünüyor. Şimdi çiftlik tabağımı koyalım.
Oo.
Yaşasın.
Yaşasın. Oh.
Aa. Tekrar deneyelim. <laughs>
Oo. Aa, sanırım bu biraz sallanıyor. Yaşasın.
Yaşasın.
<laughs> Oo.
Oh.
Aa, yine.
Yaşasın.
<laughs> Aferin Topsy ve Tim.
Sence buraya da bir tane lazım mı?
Oh.
Biz geldik.
Anne, geldiler. Merhaba
Merhaba.
Hoş geldiniz.
anne.
İyi vakit geçirdiniz mi?
Merhaba harika Topsy'm ve şahane Tim'im.
Size özel çok güzel bir yıl dönümü hediyesi yaptık.
Aa, işte burada. Bakın.
Hediye mi?
Ne yaptınız?
Gelin de bakın.
Oo!
Oh, <laughs> inanamıyorum.
Aa, harika.
Şu pastaya bakın.
Bayıldım.
En sevdiğim bisküvilerden var.
Çok güzel.
Düğün pastanıza benzettik.
Aa, teşekkür ederim. Merhaba Daniel, harika olmuş. Fotoğrafını çekmek istiyorum. Ah.
Aa, onlara yardım ettiğin için çok teşekkür ederim Daniel.
<laughs>
Aa, çoğunu onlar yaptı. Bakın ne diyeceğim. Dördünüzün fotoğrafını çekmemi
Bisküviler ve çikolata
Ah, çok güzel olur.
ister misiniz?
Teşekkür ederiz Daniel.
çubukları.
Tamam, hadi bakalım.
Ben
Evet.
Yaklaşın, fotoğraf
şöyle
Tamam mı?
çektiriyoruz.
geçeceğim.
<laughs>
<laughs> Pasta.
Ben pasta.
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 Pasta nefis pasta.
Aha, bir dakika, affedersiniz.
<laughs> Ah.
Rica ederim.
Ah, dedeniz arıyor. Siz pastayı kesin, ben hemen geliyorum.
Tamam, bir dilim keselim.
Tamam.
Tabak uzat.
Alo, merhaba baba.
Al bakalım.
Tabakları yiyemezsin baba.
Tabakları yiyemezsin.
Kim istiyor bakalım?
<laughs> Hmm.
Hmm. Daniel bir dilim pasta yiyip sonra eve gitti.
Hmm, nefis. <laughs> Teşekkür ederim.
Annem uzun süre telefonla konuştu.
Kim bilir kaç saatte yaptınız ha?
Daniel'in yardımıyla çok sürmedi.
Aa, çok tatlı biri değil mi?
Çok sürmedi. Hı hı.
Tamam.
Evet.
Daniel'le.
Ah.
Evet, hoşça kal. Yarın görüşürüz. Tamam, hoşça kal. Kusura bakmayın.
İşte pastan anne.
Oo, teşekkür ederim Topsy. Hmm, nefis. Hmm, hmm.
Hmm.
Dedem ne dedi anne?
Her şey yolunda mı?
Pek değil. Anneanneniz düşmüş.
Oo, çok geçmiş olsun anne.
Merak etmeyin. Düşmüş ama durumu iyi. Sadece kolu biraz incinmiş. Şimdi hastanedeymiş. Çıkınca evde dinlenecekmiş.
Oo, anneanneye çok üzüldüm. Umarım yakında iyileşir.
O zaman annem dedi ki, gelecek hafta anneanneniz ve dedenizle kalacağım.
Gelecek hafta anneanneniz ve dedenizle kalacağım.
Gelecek hafta anneanneniz ve dedenizle kalacağım Topsy ve Tim.
Ama gitmeni istemiyoruz. Ya biz de gelelim ya da sen de gitme.
Biz de gelebilir miyiz?
Ah hayır, hayır dinleyin,
Gitme.
Lütfen.
bir şey olmaz. Gidip onlara yardım etmem gerek. Trenle gideceğim. Babanız size bakar canlarım.
<gasps> Bir dakika. Ben size bakacaksam bana kim bakacak peki?
Biz bakarız.
Oo, teşekkür ederim.
Gelecek hafta babanızı üzmeyin, tamam mı?
<laughs>
Üzmeyiz.
Üzmeyiz anne.
Güzel. Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Hmm.
Ne?
Bu hayatımda yediğim en güzel pasta. Bu yüzden bence birer dilim daha yiyelim.
Evet.
<laughs>
İşte annem böyle dedi.
Merhaba.
Merhaba. Hafızanız güçlü müdür?
Bugün neler yaşadığımızı hatırlayabilir misiniz? Topsy ve Tim'in hafıza oyununa hoş geldiniz. Hadi oynayalım. <laughs>
Bugün annemle babama özel bir pasta yaptık. Tim pastanın üstü için ne yaptı hatırlıyor musunuz?
Çiftlik tabağı mı?
Yoksa dinozor tabağı mı?
Cevap tavşan kıvrağın arkasında.
Bildiniz. Cevap çiftlik tabağı. İzleyin. Tabağıma annemle babamın resmini çizdim.
Ah, harika bir resim Topsy. Aferin sana.
Teşekkür ederim Daniel.
Ben bir çiftlik tabağı yaptım. Güzel.
Tabağıma bak Daniel.
Aa, çok güzel olmuş Topsy. Aferin. Şimdi git ellerini yıka da bunu pastanın üstüne yerleştirelim.
Tamam.
Sen de tabağını getirir misin lütfen Tim?
Hadi Tim.
Geliyorum. Bu bir çiftlik. Bak Daniel.
Aa, harika olmuş Tim.
Tebrik ederiz.
Çok eğlenceliydi.
Görüşürüz.
Günler boyu oynayabiliriz ve eğlence hiç bitmez. Hadi beraber oynayalım. En iyi arkadaşlar olalım.